Son sıralarda moda olan bir masaj tekniği var, kupa masajı. Eskiden anneannem kupa vurdururdu. Kupa vurmak denirdi eskiden. Sırtına falan hastalandığı zaman kupa vurdurur. Onun daha iyi geldiğini söylerdi. Onların yerine son sıralarda moda olan şöyle bir şeyler var. İnternetten almıştım ben. Kupa etkisi görmek için. Vücudumuzun çeşitli yerlerine, şu kalın olanlar vücudumuzun çeşitli bölgelerinde kullanmak için, yüzümüzde de kullanmak için bu iki masaj aleti var, vakum aleti var. Bunu cildimize bastırıyoruz. Tutuyor böyle, bastırarak koyduğumuz için vakum etkisi yaratıyor ve tutmuş oluyor. Bu minik olana bakalım. O da aynı şekilde elimizin içinde tutmuş oluyor. Yüzümüzde de bununla tutturuyoruz. Masaj yaparak kaydırıyoruz. Eskiden yapılanlarda bardağı tek bir noktaya koyar, kupa yapmış olurlardı. Bunda tek bir noktada asla yapmıyoruz, kaydırıyoruz. Eskiden anneanne bardağın içine pamuk koyar, biraz e, alkol damlatılır o pamuğa, yakılır, hemen sırtın üstüne kapatılır. Oradaki ateş bardağın içindeki havayı bitirdiği için vakum etkisi görür ve o deri bardağın içine doğru çekilir. Biraz sonra, bir müddet sonra da onu bırakırlardı, çıkarırlardı ve o bölge biraz bardağın değdiği yer, yuvarlak bölüm biraz kızarmış, morarmış gibi olurdu. Birkaç gün sonra geçerdi onlar. Kupa masajının ne gibi faydaları var? Lenf akışını kolaylaştırır, kolajen üretimini artırır ve kan dolaşımını artırır, kas gerginliğini çözer, doğal lifting etkisi yaratır, cilt tonunu eşitler. Bakalım biz masajımızı denedikten sonra hemen hemen aynı etkileri görebilecek miyiz? Kupa masajını yüzümüze yaparken dikkat edilmesi gereken çeşitli noktalar var. Bu masajı haftada bir ile üç gün, üç kez arasında yapabilirsiniz. Daha fazla yaptığınızda zarar görebilir cildiniz. Kupa masajını yaparken böyle tutturduktan sonra uzun süre tek noktada bırakmıyoruz. Orada morarmalara neden olabiliyor. Tutturduktan sonra üzerinde kaydırıyoruz. Yüzümüzün üzerinde tutturuyoruz. Bu şekilde yavaşça kaydırıyoruz. Diğer türlü morarmalara sebep olabilir. Kupa masajını yaparken hafif bir vakum uyguluyoruz. Çok güçlü çekmeler uygulamıyoruz ki cildimiz zarar görmesin.
Yüzünüzde akne, egzama, güneş yanığı gibi şeyler varsa kupa masajını yapmayın. Bir de yüzünüzde botoks veya dolgu varsa o zaman da bunu yapmayınız. Kupa masajına başlamadan önce yüzümüzü temizliyoruz. Sonra masaj yağlarından herhangi birisini kullanıyoruz. Ben kendi yaptığım bir masaj yağı karışımı var. Onun linkini açıklamalara ve videonun sonuna eklerim. Oradan bakabilirsiniz tarifine. İsterseniz onu yapabilirsiniz. İsterseniz badem yağı, jojoba yağı, zeytinyağı gibi, Hindistan cevizi yağı gibi çeşitli yağlardan kullanabilirsiniz. Benim elimde şu kadar çeşitli boylarda kupalar var masaj yapmak için. Bunları vücudumuzda kullandığımız için kullanmıyoruz. Yüzümüze yaparsak çok büyük vakum etkisi yaratabilir. Yüzümüze zarar verir. Onun için bu iki küçük boyunu kullanıyoruz. Onların boyu da şu kadar. Kalınlığı da bir parmağım işte bu kadar giriyor içine. Şunun da içine küçük parmağım bile girmiyor. Kupa masajına başlarken boynumuzdan başlıyoruz. En son boynumuzda da bitiriyoruz. Hemen hemen hepsini aşağıdan yukarı doğru yapıyoruz. Şu yanlardakini en sonunda onu aşağıya doğru yapıyoruz ki lenf kanalı boşalsın. Sıkıyoruz bunu elimizle. Or tutturuyoruz. Hafif tutuyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Çenemizin altından kulağımızın altına kadar.
Çenemizin önünden kulağımızın önüne kadar. Burnumuzun köşesinden, elmacık kemiklerinin altından şakaklara kadar. Diğer tarafa. Gözlerimizin altında ve üstünde bu minik olanı kullanıyoruz. Burasının derisi nazik, o yine buradan tutuyorum.
Diğer tarafa yapalım. Kaş arasındaki buradaki çizgiler için küçük olanı kullanıyoruz yine. Alnımız için alnımızın ortasından başlıyoruz. bir, iki, üç noktada yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar yapalım. Diğer tarafa yapalım. Kulağımızın altından aşağıya doğru yapıyoruz. Diğer tarafa.
Kupa masajını bitirdik. Şimdi bir ay kadar deneyelim. Daha sonra değerlendirmelerinizi merak ediyorum sizin. Ben de kendi değerlendirmemi paylaşacağım. Eğer derinlemesine bir araştırmayı merak ediyorsanız videonun sonuna ekleyecek olduğum podcast'i, derin araştırmayı dinleyebilirsiniz. Sizin için umarım verimli olur. Kendim kupa masajının yüzümüzdeki etkilerine dair birçok araştırma yaptım. Daha sonra bunu yapay zekaya yükledim. Yapay zekanın da kendi araştırmalarını içine dahil ederek bir ses kaydı oluşturduk. Podcast oluşturdum. Videonun sonuna da podcast kısmını ekleyeceğim. Orada merak edenler videonun sonuna alıp o podcast'i dinleyebilirler. İsterseniz tamamını izleyebilirsiniz. Size kalmış, size bırakıyorum.
Herkese merhaba. Bugün cildinize anında bir canlılık ve o sağlıklı parlaklığı verebilecek hem çok eski bir gelenek olan hem de son zamanlarda inanılmaz popülerleşen bir konuya dalıyoruz. Yüz kupası masajı. Bu basit ama gerçekten etkili tekniğin ardındaki sırları ve bunu evinizde, kendi kendinize, en önemlisi de güvenli bir şekilde nasıl yapabileceğinizi gelin birlikte keşfedelim. Şimdi kupa terapisi dediğimde aklınıza ilk ne geliyor? Muhtemelen sporcuların sırtındaki o koyu, mor yuvarlak izler değil mi? İşte en baştan en büyük yanılgıyı düzeltelim. Yüz için yapılan versiyonun o bildiğiniz yoğun uygulamayla neredeyse hiçbir ilgisi yok. Aslında tam tersi diyebiliriz. Gelin aradaki farkı bir görelim. Bakın, vücut kupası genellikle kasları gevşetmek için sabit tutulur ve bu yüzden de o bildiğimiz izleri bırakır. Ama yüz kupası bambaşka bir dünya. Burada asla ama asla kupayı bir yerde sabit tutmuyoruz. Sürekli hareket halinde, cilt üzerinde nazikçe kaydırılıyor. Yani amaç morartmak falan değil. Tam tersine kan dolaşımını harekete geçirip cilde anında bir ışıltı ve canlılık kazandırmak. Peki bu basit görünen nazik vakumlama hareketi cilde nasıl bu kadar iyi gelebiliyor? Aslında bu hareketin arkasında cildinize o sağlıklı, taze görünümü veren oldukça etkili mekanizmalar var. Hadi gelin bu ışıltının ardındaki birime biraz daha yakından bakalım. Aslında bütün olay dolaşımda bitiyor. Kupayla yarattığınız o hafif vakum, kanı cildin yüzey katmanlarına doğru çekiyor. Peki bu ne demek? O bölgeye daha fazla oksijen, daha fazla besin taşınması demek. Yani cildin kendi kendine onarma sürecini adeta tetiklemiş oluyoruz. Bu uyarım zamanla cildimizin sıkılığını ve esnekliğini sağlayan o meşhur kolajen ve elastin üretimini de destekliyor.
Ve işte geldik en sevdiğim faydalarından birine, lenfatik drenaj. Lenf sistemini yüzünüzün doğal bir filtreleme ya da arıtma tesisi gibi düşünebilirsiniz. Bazen bu sistem yavaşlıyor ve yüzde, özellikle sabahları göz altlarında o sevimsiz şişkinlikler oluşuyor. İşte kupa masajı bu sistemdeki akışı hızlandırarak birikmiş olan o durgun sıvının ve toksinlerin atılmasına yardımcı oluyor. Sonuç mu? Çok daha belirgin yüz hatları ve çok daha az şişkinlik. Tamam, teorik kısmı anladık. Şimdi en keyifli bölüme, yani pratiğe geçme zamanı. Hadi bakalım bu canlandırıcı ritüeli evde adım adım nasıl kendi cilt bakım rutininize dahil edebilirsiniz? Bakın, bu adım belki de en önemlisi. Sakın atlamayın. Kupanın cilt üzerinde rahatça, adeta kayar gibi hareket etmesi için bol miktarda yüz yağı sürmeniz şart. Bu hem cildinizi çekiştirmekten korur hem de masajın çok daha etkili ve keyifli olmasını sağlar. Altın kural bu. Yağsız asla olmaz. Ve işte o sihirli hareket. Sıkıştır ve kaydır. Kupayı cildinize yerleştirip o hafif vakumu yarattıktan sonra anahtar kelime hareket. Sürekli, akıcı ve nazik bir kaydırma hareketi yapmalısınız. Unutmayın, kural basit, durmak yok. Amaç cildi çekiştirmek veya morartmak değil, altındaki o kan dolaşımını nazikçe uyandırmak. Hareket yönü de çok çok önemli. Her zaman içeriden dışarıya ve genellikle aşağıdan yukarıya doğru çalışıyoruz. Yani çene hattından başlıyoruz kulağa doğru, burun kenarından yanaklar boyunca yine kulağa doğru. Alında ise tam ortadan başlayıp saç çizgisine doğru, yukarı ve dışa doğru hareket ediyoruz. Böylece lenfatik akışın doğal yönünü takip etmiş oluyoruz. Peki bu ritüeli ne sıklıkla yapmalıyız? İşte işin güzel yanı da bu. Her gün saatlerinizi ayırmanıza hiç gerek yok. Haftada sadece iki, belki üç kez, akşam en sevdiğiniz diziyi izlerken ayıracağınız on on beş dakika bile cildinizde o farkı görmeniz için yeterli olacaktır. Unutmayın, anahtar kelime yoğunluk değil, istikrar. Şimdi tonumuzu biraz ciddileştiriyoruz ve en önemli kısma geliyoruz. Bu uygulama her ne kadar nazik ve faydalı olsa da maalesef herkes için uygun olmayabilir. Lütfen şimdi sayacağım durumlara mutlaka ama mutlaka dikkat edin. Bakın, uzmanlar da bu konunun altını kalın bir kalemle çiziyor. Buradaki sihirli kelime nazik olmak. Amacımız cilde yardım etmek, ona zarar vermek değil. Bu yüzden uyguladığınız vakumun hafif olduğundan ve hareketleriniz sırasında asla bir acı hissetmediğinizden emin olmalısınız. Bu liste hayati önem taşıyor. Eğer yüzünüzde aktif sivilce, egzama gibi bir cilt sorununuz varsa, açık bir yara veya güneş yanığı varsa kesinlikle uzak durun. Yakın zamanda botoks veya dolgu gibi bir işlem yaptırdıysanız, doktorunuzun belirttiği süre kadar beklemeniz şart. Ve tabii ki cildiniz çok hassassa, kolayca morarıyorsa veya kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsanız bu uygulama size göre değil. Unutmayın, güvenlik her zaman her zaman önce gelir.
Peki, tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde sonuca varalım. Bu kadim teknik sizin modern cilt bakım rutininizin o eksik kalan sihirli parçası olabilir mi acaba? Özetleyecek olursak, yüz kupası masajı doğru ve en önemlisi güvenli bir şekilde yapıldığında cildinize anında bir canlılık katmak, o can sıkıcı sabah şişkinliğini gidermek ve kullandığınız cilt bakım ürünlerinin daha iyi emilmesini sağlamak için gerçekten harika bir araç olabilir. Cildinize ayırdığınız birkaç dakikalık nazik bir teşekkür gibi düşünebilirsiniz. Ve işte size günün sorusu. Belki de cildinizin ihtiyacı olan o ekstra parlaklık ve canlılık aslında bu kadar basit, bu kadar erişilebilir bir yöntemde saklıdır, ne dersiniz? Sanırım cevap cildinizi dikkatle dinlemekte ve ona her zaman nazik davranmakta yatıyor.
Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.